İyi akşamlar, hoş bulduk.
Sağlıklı günler diliyorum. Başkanım, sizin adınız çok geçti. İki konuda geçti.
Evet, öyleymiş. Şimdi arkadaşlar aradı, ben de şimdi Ankara'daydım. Az önce geldim. Şimdi
İki tane mesele için geçti başkanım adınız. Beni duyabiliyorsunuz sanıyorum değil mi Oktay Sarı ben?
duyuyorum Oktay.
İki tane mesele için geçti adınız. Birinde bu paylaşılan bir fotoğraf var. <coughs> İkisi sizin meclis üyeniz, bir paylaşılan fotoğraf var. O fotoğrafla ilgili ne yapmayı planlıyorsunuz? Önce onunla ilgili isterseniz açıklama yapmak isterseniz açıklayın. İkincisi de hafta içinde yapmış olduğunuz açıklama çok heyecanlandırmadı buradaki yorumcu arkadaşlarımı. Konuya ilişkin neler söyleyeceksiniz? Açıklama ve STK Başkanı yaptığınız açıklama çok heyecanlandırmamış arkadaşlarımı. O konuya ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Evet, dün yaptığımız açıklamayla ilgili bugün anladık ki çok doğru ve yerinde bir açıklama oldu. Zira Vali Bey'le bugün konuştum. Vaka sayıları itibariyle Sakarya'nın durumu ortada. Biz bugünkü durumu görmeden daha önce hafta sonu birkaç arkadaşla görüşerek böyle bir organizasyon yapalım dedik ve bir metin hazırladık. Bu metni de ben oraya katılan bütün oda başkanlarına, ekonomik tabanlı dernek başkanlarına, yani oraya katılan herkese metni yolladım. Bu metinle ilgili bir inceleyin. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyelim. Hep birlikte bunu o gün orada toplanalım ve işte bir basın açıklaması yapalım. Amacımız, niyetimiz buraya dikkat çekmekti. Vakaların artmasıyla ilgili endişelerimiz olduğunu, işte 100 binde 10 rakamına inersek mavi şehir olup işte kısıtlamaların kalkacağını, malum çok uzun zamandan beri hizmet sektöründe özellikle restoran, kafe gibi işletmeler maalesef kapalılar ve artık dayanacak durumda değiller.
Maalesef.
Sanıyorum her şey normale döndüğünde birçoğu artık ekonomik hayatlarına devam edemeyecekler. Çok büyük bir kayıp. Hem istihdam anlamında hem de sosyal anlamda çok ciddi kayıp. Bunu öngörerek bir açıklama yaptık. Dediğim gibi herkese yolladık. Katkılarınız varsa başımız üstüne bekliyoruz dedik. Bir arkadaştan bir katkı geldi. Şöyle yapabilir miyiz diye. Biz de onun isteğine göre düzelttik.
Sayın Başkan, ben araya girip bir şey söylemek istiyorum. Ben de oraya davetliydim.
Tabii.
Bana sadece davet metni geldi. Böyle bir metin gelmedi bana.
Evet, size gelmemiş olabilir ama yani onu da incelerim. Bütün arkadaşlara isterseniz açın.
Bana sadece davet metni geldi. Ben davete uyarak geldim ama böyle bir metin gelmedi.
Teşekkür ederiz katıldığınız.
Onun üzerine ben o eleştiriyi yaptım yani.
Yani ben bütün arkadaşlara yolladım. Tek tek arayıp hepsine sorabilirsiniz. Bir, iki, o açıklamayı yaptıktan sonra
Demek ki bizi çok önemsemediniz bize gelmediğine göre.
estağfurullah böyle önemsemesek sizi oraya çağırmazdık zaten. Atlanmış olabilir. Onun haricinde dediğim gibi
Bu arada başkanım önemsemese bu yayına da katılmazdı. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza bu yayına katıldığı için ayrıca. Buyurun başkanım, devam edin.
bu önemsemediğiniz, irite etmenin anlamı da yok. Yani şimdi neyi konuşuyoruz burada? Yani samimiyetle bir şeyler anlatmaya gayret ediyorum.
Burada hep birlikte samimiyet, evet, samimiyetle bir şey anlatmaya çalışıyoruz.
Samimiyetimden emin değilseniz, samimiyetimle ilgili bir probleminiz varsa kapatayım, ben çıkayım programdan.
Samimiyetinizden eminiz. Buyurun başkanım. Hayır, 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 hayır. Buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Hayır hayır yani anlatın başkanım. Yani samimiyetinize
Ben bütün
Tabii ki sıkıntı yok başkanım.
emin olmasanız.
arkadaşlara yolladım ve işte iyi niyetle varsa sizin de fikriniz bunu bize geri dönün dedik. Dediğim gibi bir arkadaştan geldi. Hatta bir arkadaş da dedi ki Rıfat Başkan da bağlanır bir şey söylerse çok önemli o hale gelir durum. Yani ulusala taşınır. Ben başkanı aradım. Ticaret Bakanımızla bir toplantı var, katılamam dedi. İyi dedik, biz işte yaptık. Gerekli tedbirleri de aldık. İşte mesafeydi vesaireydi. Onları da öngörerek tam zamanında başladık. Hatta bir Sezai Bey'le beraberdik. Bir arkadaş toplantı çıkışında eleştirdi tam zamanında başlamışsınız diye. Maalesef Sakarya'da bu işlere tam zamanında doğru yapmak bile eleştiri konusu oluyor. Yani işte 2'de dedik, 2'yi 3 geçe falan başladık biz bildiriyi okumaya ve sonunda ısrarla sordum. Sordum mu Sezai Bey 2 kere 3 kere orada arkadaşlar var mı söylemek istediğiniz bir şey, sorusu olan diye sordum.
Sordunuz.
Fakat hiç kimseden bir ne soru geldi veya herhangi bir talep de gelmedi. Biz toplantıyı bitirdik. Olay bundan ibaret. O arkadaşlarım Hendek'te bir yerde yemek yemişler. Ben ertesi gün aradım. Çok net bir şekilde dedim ya, imam bilmem ne yaparsa cemaat ne yapar? Sizin yaptığınız iş. Yani iki meclis üyesi benden de büyükler. Özellikle Ahmet abiyi aradım. Böyle böyle ya işte oldu. Hadi aradın yaptın da yani niye bunu sosyal medya hesabına koydun? Yani yanlış yapmış. Yapmaması gerekirdi. Biz toplumun önünde olan insanlarız. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ve şu anki durum itibariyle Sakarya gerçekten kritik bir eşikte.
İnşallah toparlarız. Söylemek istediğim şeyler.
Başkanıma sorusu olan var mı?
Efendim?
Başkanım, Vali Bey'le görüştüğünüzü söylediniz. Bugünkü yani pazartesi bilmiyorduk hiçbirimiz. %40'a yakın bir artış oldu. Geçen hafta açıklanan haftalık ortalamaya göre. Vali Bey'le görüştüğünüzde yeni şehre özel bir tedbir var mı ya da nasıl bir yol haritası izlenecek?
Bugün sabah itibariyle bütün kaymakamlarla görüştüğünü söyledi. Onun haricinde bütün işte başkanlarla özellikle görüştü kendisi. Bütün üyelerinize durumun sıkıntılı olduğunu iletin, lütfen tedbirlere riayet edelim dedi. Biz de dün de benzer bir açıklama yapmıştık. Yine devam edin bu tür açıklamalara, insanları uyarmaya dedi. Tamam, hay hay dedik. Bu programda iyi oldu. Biz de katıldık, iyi oldu. Sizler de, sizleri dinleyenler de, seyredenler de lütfen daha dikkatli olsunlar. Bizim normale dönmemiz için bu maske, mesafe, hijyen kurallarına uymamız lazım. İşte ev içi gezmeler, işte ne bileyim bunun gibi organizasyonları bir süre durdurmamız lazım. Yoksa uzun süre daha bu bizim iş yerlerimiz açılamaz, hayatımız kısıtlarla devam eder.
Sezai abi başkanıma sorunuz var mı?
Yo, teşekkür ederim katıldığı için yayına.
Raif Ugan.
Var. Teşekkür ediyorum öncelikle. Çünkü bizim iletişim ayağını hiçbir şekilde koparmamamız gerekiyor. Yani bizler gazeteciyiz. Sayın Başkan önemli bir kurumun temsilcisi, nezaket gösterdi. Konuyu anlattı. Duyarlılığı için teşekkür ediyorum. Bu iletişim kanallarının açık olması son derece önemli.
Bizim iletişim kanallarımız için, bizim hiçbir art niyetimiz, hiç kimseye karşı bir art niyetimiz yok.
Biliyorum, biliyorum. Akın abi biliyorum bunu zaten yani.
Biz herkesle her dakika konuşuruz. Bu şehir için elimizden geleni yaparız. Hemşehrilerimiz için ne gerekiyorsa yaparız.
Bu güzel bir şey. Şunun için söylüyorum Akın Bey, siz Akın abi sen orada olduğun için söylemiyorum bunu. Yani hiç önemsemeyip burada konuşulanları ya bana ne ya konuşsunlar deyip yapan insanlar da var.
Yani
Bunu bildiğim için söylüyorum yani. Teşekkür ederim bu anlamda sana yani.
şimdi bana böyle bir şey gelince dinlemedim de ne konuşulduğunu. Sonradan bir arkadaş çekmiş atmış. İletişim kanallarımız açık. Sonuna kadar ne gerekiyorsa konuşuruz.
Bunu biliyoruz. Ne güzel.
O gün orada, dün orada ısrarla da sordum. Yani Sezai sen şeyde geldin, son anda geldin sanıyorum. Biz içeride yaklaşık yarım saat başkanlarla ne yaparız, nasıl ederizi konuştuk.
Evet.
Yani neler yapılmalıyı konuştuk. Ve biz eskiden pandemi kurulu vardı. Ben de pandemi kuruluna giriyorum fakat diğer kurula girmiyorum. Ne o?
İftar Kurulu.
Güzel.
Hıfzı Sıha Sayın Başkanım.
Hıfzı Sıha Kurulu, evet, ona girmiyorum. Vali Bey'e ben özel yazı yazdım. Dedim ki ya şehirdeki ekonominin işte başında gibiyiz. Böyle bir kurumun da başındayız. Özellikle Hıfzı Sıha Kurulu'na girmem gerekiyor. Oradaki gelişmeleri, rakamları benim bilmem lazım. Alınan kararları bilmem lazım. Belki bunlara katkı veririz. Bir faydamız olur. Böyle resmi bir yazı yazdım, cevap bekliyorum. Sanıyorum ben artık Hıfzı Sıha Kurulu'na katılacağım. Birebir bu rakamları aktarmak açısından ya da alınan önlemleri iş yerlerine, özel sektöre aktarmak için bizim orada olmamız çok önemli. O başkanlar da oraya o gün katılan arkadaşlar da bunu ısrarla söylediler. Yani bizim de girmemiz lazım. Özellikle bir temsilcimizin orada olması lazım. Bunları konuştuk. İletişime kapalı değiliz. Biz benim telefonum aşağı yukarı bütün üyelerimde var. Her yerde açık ve net bir şekilde kendi cep telefonumu veriyorum. Gece saat 2'de arıyor beni üyem. İşte hasta oluyor, herhangi bir derdi oluyor, bir problemi oluyor. Konuşuyoruz. Biz iletişime kapalı olsak gizli saklı işte tutarız telefonumuzu, böyle devam ederiz. Ama hem sizlerle hem üyelerimizle hem Sakarya'da yaşayan, Sakarya'da çalışan hem yöneticilerle, siyasilerle olabildiğince irtibatta bu şehrin daha iyi olması için, şehrin insanlarının, hemşerilerimizin daha iyi yaşaması için gayret gösteriyoruz.
Başkanım, son olarak ne zaman mavi oluruz?
Bu gidişle zor oluruz.
Kötü oldu ya.
Olamayız. Yani olamayız. Net. İşte hafta sonu ben Sapanca'da oturuyorum. Ya size başımdan geçen bir olayı anlatayım. Kırkpınar'a işte babamlara doğru yürüyorum. Maskem ağzımda. Karşıdan bir grup geliyor. İşte 25-30 yaş gençler. Dedim ki ya çocuklar maskenizi takın bari. Ya bana saldırıyorlardı, biliyor musun?
Anladım.
Yani bu zihniyetle biz zor kurtuluruz bu işten.
İşte o bilinci
Hep beraber topyekun.
sanırım o bilinci yerleştirmemiz lazım ama hep beraber.
Vali Bey'in, ben bugün Vali Bey'in konuşmasından, ifadelerinden ciddiyeti anladım ve özellikle bugün hem meclis üyelerime bir WhatsApp grubumuz var, bir yazı yazdım. Dedim ki çok önemli, artık bu iş zıvanadan çıkıyor. Kendimize gelelim. Bu işlere dikkat edelim. Hep söylüyoruz maske, mesafe, işte kurallara uyalım falan diye ama artık bu iş böyle uzaktan bakıldığı gibi değil. Çok ciddi bir seviyeye geldi. Canlar söz konusu. Geri döndürülemez işler söz konusu. Dediğim gibi işte bu restoranlar, kafeler vesaire birçok iş yeri bir daha açılmayacak şekilde bitecekler. Dolayısıyla buna dikkat edelim hep beraber. Olabildiğince insana bunu anlatalım.
Teşekkür ederim başkanım.
Yani katılmamın sebebi sadece şunları söylemek. İş çok ciddi.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben diyorum.
Samimiyetinize teşekkür ediyoruz. Ve katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin lütfen.
Yok, kimse yanlış anlamasın yani katılmamın sebebi buydu. Ben orada ne konuşuldu da bilmiyorum. Beni aradılar yani işte Satsu'daki programı eleştiriyorlar diye. Ben doğrusunu anlattım.
Eleştirmek, sinerjiyi oluşturmamız gerekiyor başkanım. İşte böyle Akgün Altuğ bağlanmalı. Biz o sinerjiyi oluşturmalıyız. Bu programı izleyenler Akgün Altuğ bağlandı demeliler.
Ben
Yürümeli bu iş yani.
neyi nasıl yaptığımı, neyi nasıl yaptığımı, neden yaptığımı açık yüreklilikle anlattım.
Böyle büyütmeliyiz. Eyvallah.
İnanıp inanmamak size ve seyircilerimize kalmış.
Kamuoyu takdir edecektir. Çok teşekkür ederiz başkanım. Saygılar sunuyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Evet, interaktif programcılığın en güzel anlarından biri de bu. İşte konuğumuzu yine aynı program dahilinde aldık. O da hem fotoğrafla ilgili hem de o açıklamayla ilgili kendi tarafından anlattı Akgün Bey. Dedi ki bu açıklamayı yapmakta çok haklıydık ama sizin eleştirinizde şeydi, sinerji oluşturamadık ama bu programlara da bağlanarak aslında biz o sinerjiyi biraz daha büyütmeye çalışıyoruz. O insanların bu nasıl diyeyim şey duygusunu, yani arkadaşlar gerçekten